Yaşayan mitoloji konusunda dünyanın en iyilerinden birisi olarak gösterilen kanalımızın duru görü ustası Michaela Astro, bir milyonu aşkın takipçisinin olduğu Instagram hesabında Bingöl, Erzincan ve Tunceli arasında kalan bölge için deprem uyarısı yaptı. Nokta atışı öngörüleriyle daha önce birçok kez kendisini kanıtlayan Michaela Astro, paylaşımında şu ifadelere yer verdi.
Doğu Anadolu'da orta vadeli astrolojik gerilim haritasında tatsız bir ayrıntı görülüyor. Kuvvetli bir deprem olasılığı yüksek. Bir astrolog olarak benim görevim uyarmak.
Michaela'nın yaptığı paylaşım endişe uyandırırken vatandaşlar, önlem alınması gerektiğine ilişkin yorumlar yağdırdı. Michaela, son on beş gün içinde Hindistan için astrolojik gerilim uyarısı yapmış ve bulut patlaması adı verilen nadir bir meteorolojik olay nedeniyle kırk altı kişi aşırı sellerden hayatını kaybetmişti. Bunun dışında Beşiktaş'ta üç futbolcunun aynı maçta sakatlanması ve Mardin'de on iki yaşında bir kız çocuğunun şüpheli ölümüyle ilişkilendirilen paylaşımlarıyla geniş bir hayran kitlesi edinen Michaela'nın biz programı hazırlarken yaptığı son paylaşımının devam etmekte olan medyatik tutuklamalarla ilgili olduğu yorumlanıyor.